Dostlar merhaba, ben Safa. Bu sizin ilk karşı karşıya olduğunuz video. Bundan sonra bu tarz videolarla karşınıza geleceğim. Ama öncelikle şu soruya cevap vermek istiyorum. Neden YouTube'a bu tarz videolar atıyorum? Özellikle terk edilmiş, hikayesi olan yerlere yaşıyorum. İlgili olduğum alanlarla ilgili video çekip paylaşmak kadar güzel bir şey olmadığını fark ettim. Bugün size bahsetmek istediğim yerin hikayesi gerçekten insanları derinden etkiliyor. Özellikle ben bu mekanın önemini yeni fark ettim. Bugün size Kapalı Maraş'ın, yani yavru vatan Kıbrıs'ta bulunan Kapalı Maraş'ın hikayesini anlatacağım. Akdeniz'in ortasında bulunan bu devasa ada ülkesi, yani yavru vatanımız Kıbrıs, içerisinde birçok ilginç olay barındırıyor. altmışlı yetmişli yıllarda dönemin en popüler, en ünlü tatil merkezlerinden biri olan Rumca Varoşa, Türkçe ise Maraş bölgesinin aniden kapatılması, bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri terk edilmiş halde bulunmasının hikayesi beni çok etkiledi. Umarım sizi de bu konu hakkında güzel bilgilendirir ve etkilerim. O zaman başlayalım.
Tarih sahnesi boyunca Akdeniz'in ortasındaki bu büyük ada Hitit, Mısır, Roma İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu ve son olarak Büyük Britanya gibi birçok devletin himayesinin altına girmiş, jeopolitik konumu adayı cazibe merkezi haline getirmişti. Ada bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yıllık yaklaşık yirmi üç bin altına Osmanlı Devleti tarafından Büyük Britanya'ya kiralanmıştır. Büyük Britanya, Kıbrıs Cumhuriyeti kurulana kadar adaya hüküm sürmüştür.
Aslında bu konudan bahsederken şuna da değinmemek olmaz. Büyük Britanya adayı Osmanlı'dan kiralıyor, evet. Karşılığında belli bir miktar para veriyor. Ancak bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Büyük Britanya eğer Osmanlı adayı kiralamazsa savaşı alacağız diyor. Ki biliyorsunuz o dönem Osmanlı'nın gücü gitgide azalıyordu. O yüzden savaş çıkmasını istemeyen Osmanlı Devleti adayı kiraya veriyor. Ancak adından da belli olduğu gibi bu bir kira, kiralama. Fakat Büyük Britanya adayı geri hiçbir zaman vermiyor. Zaten Osmanlı'da alı geri alacak gücü yoktu.
bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti Birleşik Krallığın garantörlüğü altında Türk ve Rum ortaklığında kurulmuştur. Ancak tarih bin dokuz yüz yetmiş dörtleri gösterdiğinde Rum milliyetçilerin darbe yapıp Türklere karşı zulüm ve işkence yapması Türk Cumhuriyeti'nin adaya harekat düzenlemesine sebep olmuştur.
Türkiye Cumhuriyeti'nin amacı adada yaşayan Türklerin hakkını gözetmek ve Türklerin politik bir düzen içinde yaşamalarını sürdürebilmelerini sağlamaktır. Aslında bu bir savaş değil. Zaten adından da belli olacağı gibi barış harekatı.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz. Öyle umarım ki kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye Cumhuriyeti Kuvvetleri harekat için lüks otellerle dolu tatil cenneti Maraş bölgesine girdiğinde yerel halk bizim Türklere yaptığımız zulmü onlar da bize yapacak korkusuyla bardaklarındaki içeceği bile bitirmeden bölgeyi terk etti. Türk devletinin tek amacı işgal ettikleri bölgelere Kıbrıs Türklerinin rahat yaşamalarını sağlayacak güvenli bir bölge haline getirmek üzere istimlak ediyordu. Lüks otomobillerin, pahalı evlerin, ülkenin en iyi plajlarının ve Hollywood yıldızlarının gözdesi, Akdeniz'in Las Vegas olarak bilinen Maraş bölgesi ne yazık ki günümüzde kapalı Maraş. Milyoner iş adamları, dünyaca ünlü isimler tatil için burayı tercih ediyordu. Döneminde değeri yaklaşık yüz milyar dolar olarak gösteriliyordu. bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde Türkiye'de araç bile yokken Kıbrıs'ta birçok markanın bayilikleri vardı.
Eminim sizin de aklınıza şu soru gelmiştir. Türkler işgal ettikleri otelleri, restoranları, kısaca Maraş bölgesini neden turizm amaçlı kullanmadı? Bu benim de aklıma takılan bir soruydu. Ama şöyle bir durum var. Türkiye Cumhuriyeti'nin amacı o bölgeyi işgal edip masum insanların canına kastetmek değildi. Türklerin amacı orada yaşayan yerli Kıbrıs Türklerinin haklarını gözetmek ve onların güvenli bir şekilde yaşamalarını sağlamaktı. Türkiye'nin burayı almasındaki asıl amaçlardan biri burayı pazarlıklarda bir koz olarak kullanmaktı. Aslında düşününce dahice bir plan. Bir diğer önemli nokta ise eğer Türkiye orayı turizm amaçlı kullanmaya başlasaydı kesinlikle dünya kamuoyunda bu durum geniş bir yankı uyandırırdı ve eminim Birleşmiş Milletler buna kesinlikle izin vermezdi. Kapalı Maraş ile ilgili videolar izleyip fotoğrafları araştırdığımda şunu fark ettim. Sokaklarda kırk altı yıl öncesine ait reklam afişleri, o günün teknolojisine ait mobilyalar veya teknolojik cihazlar bulunmakta. Bu beni gerçekten çok etkiledi. Kapalı Maraş'ta kısa bir vakit geçirseniz bile bir anda kendinizi kırk altı yıl öncesinde görebilirsiniz. Düşünsenize, size bir saat Kapalı Maraş'ta yürüme hakkı verseler, o nostaljiyi, o tarihi, yani kırk altı yıl öncesini içinizde hissetmeniz hiç de zor değil.
Diğer ilginç bir olay ise harekatın başlamasından birkaç ay önce inşa edilen Kraliyet ailesine ait Golden Sands Oteli'nin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında nasılsa halen aynı şekilde duruyor olması, diğer oteller harabe haline dönmüş iken Golden Sands Oteli sanki yeni yapılmış gibi durması ve içeriye kimsenin giremiyor ve fotoğrafın dahi çekilmesinin yasak olması gerçekten ilginç ve düşündürücü.
Aslında bu durum çok ilginç. İnternette Kapalı Maraş ile ilgili birçok fotoğraf, görüntü, video varken özellikle Kraliyet ailesine ait Golden Sands Oteli'ne ait hiçbir görüntü yok. Sadece dışarıdan birkaç görüntü mevcut.
İçerisiyle ilgili hiç bilgi dahi yok. İnsan aklına bir dolu soru geliyor. Neden bu otel hala daha yeseni yapılmış halde duruyor? Bunlar cevaplanması gereken sorular. Oteli sadece Maraş'ın meşhur plajı Palm Beach'ten görebilmek, içine dair hiçbir şeye ulaşamamak birçok insanı meraklandırıyor. Ancak hiç kimse bununla ilgili ne görüntüye ulaşabiliyor ne de bilgiye ulaşabiliyor. Gerçekten çok ilginç bir durum aslında.
Diğer ilginç bir olay ise Maraş bankalarında bulunan paraların hala kasalarda duruyor olması. Yılın belli zamanları periyodik olarak kasalardaki paralar sayılmaktadır ve kasalardaki miktarlar dahil banknot numaralarıyla beraber kayıt altında tutuluyormuş. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı karar ile hem yerleşime hem de iskana kapatılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri gözetimi altında bulunan bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Maraş bölgesine sadece askerler, askeri kart olanlar, yurtlarda kalanlar ve kayıtlı taksiler girmektedir.
Günümüzde Kapalı Maraş'ın yeniden turizme açılması gündemde. Ancak yapılan fizibilite ve altyapı çalışmalarında günümüz teknolojisinden çok geride kaldığı için yaklaşık on milyar dolarlık bir yatırımdan sonra yeniden açılabileceği konuşuluyor. Ancak bu mümkün olacak mı? İleriki zamanlarda göreceğiz. Dostlar, Kapalı Maraş ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım fırsat bulur ve Kapalı Maraş'a gider. Tel örgülerin arkasından da olsa orayı gözetleme şansı yakalarım. Bu arada size güzel bir haber vermek istiyorum. Instagram sayfamda yaptığım anket sonucunda birçoğunuzun evet oyu kullandığı Dalyan Kral Mezarlarına gittim. İçini birçoğunuzun merak ettiğini düşünerek içine kadar girdim. Gerçekten güzel bir video oldu. Onu da önümüzdeki hafta paylaşacağım. Bu arada Instagram sayfamızda da çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. İsterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.